Evet arkadaşlar, bu benim kuşum. Maviş, maviş, maviş. Oğlum bana baksana. Şşt. Evet arkadaşlar, siz de evde hayvan besliyorsanız, isimlerinizi koyduysanız YouTube paylaşın. YouTube'a atın, Face atın, Instagram atın. Yani tamam. Oldu. Bye bye. Bu da kafesi. Evet. Kafesinde bir şey anlamayan kuş kendinde de bir şey anlamaz. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.